Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Max ile devam ediyoruz. Ve oha. Ça tıkı ça ça çıkı tıkı ça ça tıkı ça ça çıkı tıkı ça. Hadi bakalım. Kimmiş bakalım. Oha! Oha, adam tek attı. Adam tek attı. Şimdi ben bu adam hile demeyeyim de arkadaşlar, tek attı adam. Gördünüz. Gördünüz, bana hile değil demeyin abi ya. Ya bak, oha yani, oha. Abi what the fuck? What? Yok artık, yok artık. Abi üç saattir bir milimi öldürdüm zaten, bir milim öldürdüm. Böyle benzer ama hiçbir kimse böyle yorumları öldürmekte zorlanmadı yani. Abi abi oha oha çok az şey. Flash'ın e, kötü yanlarından biri hep böyle şey, e, canı azken koşması yavaşlıyor. Flash'ın canı yüz oldu mu çok hızlıdır. Çok yakın dövüş mesafesi de yok dövüşten de yakın. Abi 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 hile. Abi bu adam hile. Abi levye var elinde. Hile. Yüzde yüz hile. Adamın elinde levye var. Levye. Levye. Bakın duyuyor musunuz? Levye. Bir de kristal çıktı mı? Çok iyi. Abi çok iyi. Hakikaten çok iyi. Abi acayip kötü. Acayip kötü. Oha. Oha, o neydi? Abi. Abi. Aga. Hoppa. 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 Abi arkadaşlar çok kötü şu an. Abi adam dedi iş alalım. Oha. Abi adam bu olayı çözmüş. Adam bu olayı çözmüş. Oha seksen beş. Oha. Yok artık, yok artık. Adam hile, adam hile, adam hile, adam hile. Adam hile tabii ki de. Ben vururum sana ya. Oo, vurdum alacağım.
Polis. Oğlum abi burayı basmış adamlar. Basmış basmış. Oha bir fantom bir shotgun'la abi seksen dokuz level. seksen level hatta abi. Abi what the fuck abi böyle iyi oynama yoktur. Adam adam nişan almıyor, vuruyor direkt. Abi, abi, abi delireceğim yani. O kadar iyi oynuyor ki adamlar. Hop şöyle bir shotgun bir şey. Direkt ben de e, kahramanların mekanına gidip o buz atan adamı almak lazım. Yoksa biz bittik abi ya. Bu nedir ya? Dostu almamız lazım arkadaşlar. Ha, ne kadar istemesem de. Abi adam vuruyor böyle tekrar şey yapıyor, yükseliyor, vuruyor, kaçıyor, tekrar böyle yapıyor. Abi adamın olayı ne yani? Hoppa. Böyle yapıyor arkadaşlar. Ona böyle kaldık. Böyle abi bazı kaldı böyle. Burası aslında su üstünde yürüyebilir aslında. Abi güncelleme kesin abi. Oo, oo, oo. Abi dört numaraya basar. Dosti. Abi adamın taktiği yapıyorum. Adamın taktiği yapıyorum. Hop aç kapıyı. Aç kapıyı. Hop aa gitti. Aç kapıyı. Hoppa al gitti. beş numara, on numara, salla salla vur duvara. Oha altmış. Adam şey yapıyor. Avans mı veriyor lan? Hoppa. Abi yapamıyoruz o adamın babası. Hop hoppa. Yaptık yaptık yaptık. Tamam tamam. Böyle K J G J G G G G. Biraz zorlanıyor. Olmadı. Şimdi abi atarken şey yapamıyorum ya. Şey yapamıyorum. Abi.
Abi Flash da bize destek sağlıyor da abi yuh ya. Bu kişi şu adamı yakalayalım. Arkadaşlar ben direkt taraf değiştireceğim. Taraf değiştirmeyi de unutmuşum bak. Arkadaşlar ben genellikle biliyorsunuzdur. Ben genelde e, hep e, şey oynarım. Neydi adı? Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.